Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep beraber yufka yapacağız. Malzeme listem 2 kilo unun, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz, bir tane yaş maya, aldığı kadar su. Hep beraber hamurumuzu yoğuralım. Önce yoğurma kabımıza unumuzu alalım. Şu şekilde tuzumuzu ilave edelim ve mayamızı, sıvı yağını ilave ediyorum. Ardından suyunu ilave edip kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edip mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurumuz iki katına çıkana kadar üstü kapalı mayalandıracağız. Hamurumuz özleşti. Şu şekilde gördüğünüz gibi artık elimizi tutmuyor. Çok hafif şöyle bir iki yemek kaşığı suyla hamurumu topluyorum. Üstünü kapatıp mayalandırmaya bırakıyorum. Şu şekilde kapağını kapatalım. Üstü kapalı mayalandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuza bakalım mayalanmışsa. Oo, gördüğünüz gibi kısa bir sürede mayalanmış. Ilık suyla hamurumuzu yoğuruyoruz. Bunu söylemeyi unutmuştum. Evet, şimdi tezgahımıza biraz un serpelim. Ve bezemizi koyacağımız tepsiye bir kaşık yardımıyla hamurumuzda şöyle mandalina büyüklüğünde sacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer tavada yapacaksanız tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayın. Ben bugün saçta pişireceğim için sacıma göre ayarlayacağım. Şu şekilde Bezelerimiz. Eşit şekilde bezelerimizi alalım. Şöyle küçük gelirse hamurumuzdan küçük bir parça alıp ekleyelim. Gördüğünüz gibi. Ben süt kullanmıyorum. Çünkü fazla yaptığım için derin dondurucuya attığım zaman kırılmalar oluyor ekmeğimde. Kırılmalardan dolayı da sade sıvı yağ kullanıyorum. Sizin tercihinize kalmış. Eğer arzu ederseniz siz süt de kullanabilirsiniz. Süt koymadan da yumuşak yufkalar elde edebiliriz. Evet, bütün hamurlarımı bezeledim. Toplamda 40 tane yufkam çıkmış. Şimdi üstlerini kapatıp bir 10 dakika dinlendirdikten sonra açacağım. Masada şu an bu şekilde büyüteceğiz. Hafif unluyorum açmak için. Bu şekilde yufkamızı büyütelim. Tekrar hafif unlayacağım. Bu arada yufkamı çevireyim. Evet, şu şekilde kenarlarına oklavamızı vuralım. Kalın olmasın. Ve ekmeğimiz piştikten sonra bu şekilde fazlalık unundan arındırıp sacın üstüne atalım.
Bütün hamurlarımız bitene kadar bu işlemi bu şekilde devam edelim. Bu arada ekmeğimize bakalım. Henüz daha kızarmamış. Tekrar kenarlarına alalım. Biraz da elimizden inceltelim ki fazlalık unundan da arındırmış olalım. Bu şekilde büyümüş de olacak aynı anda. Ben size farklı bir yöntem daha göstereceğim. Yufkaları üst üste atıp da pişirme yöntemini. Bu şekilde pişmez demeyin, pişiyor. Her zaman yaptığım bir yöntem. Arzu ederseniz sizler de deneyin. Kızardıktan sonra öbür yüzünü çevirip bu yüzü pişiyor. Tekrar atıp aynı işlemi üst üste en az 10 yufka üst üste gelecek şekilde yapıp üstünden alıp tekrar aynı işlemi yapalım. Şu şekilde. Evet, son yufkamızı da üstüne atıp şu şekilde hemen ekmeğimizi çevirip öbür yüzünü pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi üst üste bu şekilde bitiriyor. Yaklaşık bir saatte gördüğünüz gibi bu kadar yufka elde ettim. Ve son yufkam. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun deneyeceklere.